Eyvah eyvah. Merhaba, bir şey danışabilir miyim? Oltaya martı takıldı da nasıl yapsak? Hiçbir şeyiniz var mı şurada?
Yapma ya.
Vallahi.
Eyvah. Çekip kurtaracağım.
Olta çek sana doğru gel.
O, o, yok hayır, o, o mecbur yüzecek şimdi.
Şeyde zedelemek de istemiyorum. İlk defa başıma. Çırpınıyor da.
Ha?
Çek çek çek.
Bir an önce getir. Artık öyle kurtaracaksın. Başka çare yok.
Eyvah eyvah. Diğerleri de toplandı. Sakata gelmeyelim. Diğerleri de toplandı.
Ha.
Seni gagalamaz.
Evet.
Yok yok, biz diğerlerini, diğerlerini biz kurtarırız.
Evet.
Sen onlarla ilgilen, in aşağı.
Sen çek.
Şeyi, şeyi bana ver.
Gel, gel. Buyur baba.
Ver. Sen in aşağı, ona bir operasyon yap.
Ha, in orada.
Şeyi, bıçağı al yanına. Bıçağına kes.
Burası da sakat.
Yavaş yürü yalnız. Kayma.
İşte.
Ayağına dolanmış elini gagalama.
Dur, dur. Dur. Gel. Gel, gel, gel. Ah canım dur. Dur, dur, dur. Dur. Dur, dur, dur. Elimi kesecek. Tamam, tamam dur. Dur. Heh. Şeyli var ya, parmaklarının o şeylerin arasına girmiş tam. İyi. Toplandılar zaten. <laughs> Sağ olun.
Rahatsız etmesin diyor bak.
<laughs> Onlar dibimizde zaten.
Bu ne bekliyor sen?
Bu da bekliyor balık gelecek diye.
Sen tuttun mu bir tane de?
Yok, daha yeni başladım.
E o tarafa gönder onu.
Gönderiyoruz, kova diyorum, hiç gitmiyor, yanıma geliyor.
Sen
<laughs> Eyvallah. En sonunda kurtardık. Şükür. Olsun, hayvana bir şey olmasın da.